Lisede bırakmak zorunda kaldım. Çalışmak zorundaydım. Bir dönem çalıştım. Sonra 18 yaşındayken bu salonun önünden geçtim. İçimde bir ukde kaldığını fark ettim ve heves için, içimde kaldığı için denemek istedim. Ailemin tepkisi yine izin vermiyorlardı. Yani biraz boş bir işmiş gibi görünüyor ve kadına yakıştırmıyorlar aslında. Sürekli ellerim, ayaklarım mosmor evime geliyordum. Ama zamanla ben kendi kendime kabullendirdim, sevdirdim daha doğrusu. İstemiyorlardı. Erkeklerle antrenman yapıyorum, hani dövüşüyoruz ama tabii ki burada. Yani saygılı bir şekilde rakiplerimle dövüşüyorum. Eve geldiğim zaman dediğim gibi o vücudumdaki morlukları, deformasyonu gördükleri zaman mutsuz oluyorlardı. Sonra benim karakterimin zamanla oturması ve sporun bana kattığı iyi yönleri gördüler. Mesela biraz dik başlıydım. Sonra spor beni biraz daha disipline etti. Yani hocamız dinliyordum, ortama ayak uyduruyordum ve arkadaş çevrem çok iyiydi. Salona geliyordum, terimi atıyordum. Bütün sorunlarımı burada bırakıp çıkıyordum. Bunu fark ettiler. Diye sürekli artısı olan bir spora neden karşı çıksınlar? Ve saygınlık kazandım insanlar tarafından. Ya sevgilerini kazandım. Yaşıtlarımın, büyüklerimin, küçüklerimin. Bu çok hoşlarına gitti. Onları da tabii ki sürekli tebrik ediyorlardı. Takdir ediyorlardı benden dolayı. O yüzden şu an destekçimler. Şu an daha yeni geldiğim için dediğim gibi haftada 2 veya 3 gün çalışıyorum zorlamadan. Onun dışında yani bir ay sonrasında haftanın 6 günü sabah akşam antrenman yapmak zorundayım. Sıkılaştıracağız antrenmanları. Sadece pazar günleri dinleneceğim. Hedefimiz Avrupa şampiyonluğu çünkü dünya ve Avrupa oyunlarından sonra bize ikincilik, üçüncülük yakışmaz diye düşünüyorum. Elimden geleni yapacağım. İnşallah Allah nasip eder tekrar.
Gülistan'ımız kız gibi görünür ama erkek gibi dövüşen bir kızımız yani. Şimdi erkeklerine maç yaptırırdım. Birebir bir bakıyorsun lapa döverken erkekler Gülistan'ı izliyor. Yani benim de hoşuma gidiyordu. Savaşması, savaşçı ruhu olması, gerçekten kendisini tebrik ediyorum yani. İnşallah Avrupa Şampiyonası'nda da Gülistan'ımız göreceğiz. Tabii ki ayak maçlarından sonra yine şampiyonluk hedefimiz. Şimdi Gülistan'ımızı dinlendiriyoruz. Pek öyle zorlamadan ağır ağır, hafif hafif antrenmanlarla geçiyor. Şöyle bir ay sonra Gülistan'dan yine ağır şekilde başlarız. Koşulara, ağırlık basmalara, lapa çalışması, surat antrenmanı, bu şekilde çalışmalarımız devam edecek inşallah.